Maddeye geldik. Çok tanıdık iki tane kelime var. Biri seem, diğeri appear. İşte gibi görünmek anlamına gelen bu yapılar. It seems that he is a good person. Seem ve appear yapıları da to'yla devam eden yapılardır. Yani ing değil, to'yla devam eden yapılardır bunlar. It seems that he is a good person yerine bu that'i parantezden çıkarayım da. Şimdi that'li yapıdan sonra gelen o özneyi aynı pasif infinitiflerde yaptığımız gibi eğer şu he'yi yani cümle başına taşıdığımızda artık that yerine ne kullanıyoruz? To kullanıyoruz. He appears. Niye to be diye devam etti? Çünkü sadece orada yukarıda bir is diye bir yardımcı fiil var. Is'in dönüşeceği şey de to be'dir. He appears to be a good person. Yani iyi bir adam gibi görünüyor. Öyle görünüyor ki iyi bir adamdır tarzında bir anlam yükleniyor bu. Evet. It seems that they reached. Bakın seems diye başlamış. That'imizi yazmışız buraya. Yazalım ki hani konuyu anlama açısından. It seems that they reached a decision yesterday. Seems simple present tense'te, that'ten sonraki they reached ise simple past tense'te yazılmış bir ifade. Bu ikisinin arasındaki zaman farklılığını verebilmeniz için they appear veya they seem to have reached a decision yesterday şeklinde yazman gerekiyor. Bakın orada they appear de yazabilirsiniz. They seem de yazabilirsiniz. Fark etmez. Hemen onun altına getireyim. Sadece appear'a özgü bir şey değil bu. They seem to have reached a decision yesterday. Yani dün bir karara varmış görünüyorlar. Varmış gibi görünüyorlar. Hepsini de aynı kapıya çıkardık. Evet. Bunu da nasıl dönüştürebilirim? Gerçi seem ve appear'ı bozmayalım peki. She appears to be nervous. She sadece bir sıfat varsa cümle ifade eden seem veya appear'dan hemen sonra sadece bir sıfat var ise isim olmadan o to be, şuradaki to be istenirse ne yapılabilir? Atılabilir. She appears to be nervous da diyebilirsiniz. She appears nervous da diyebilirsiniz. Zaten alt tarafta to be bu yapı kullanıldığında boşluktan sonra Bir tek sıfat varsa to be ne yapılabilir? Atılabilir. Burası çok uzağa gitmiş notta. Bu yapı kullanıldığında boşluktan sonra bir tek sıfat varsa ne yapılabilir? To be atılabilir. Notu bu şekilde geliştirelim. Evet. It seemed, bak bu sefer giriş kısmı it seemed veya it appeared şeklinde simple past tense'te giriş yaptım. That'ten sonraki bölümde dikkat ederseniz özne yüklem var ve özne yüklem içerisinde sadece bir was var. Ben burada neye dikkat edeceğim? Bu was'la that öncesindeki seemed arasında bir tense uyumu var mı? Öncelik sonrası sonralık ilişkisi var mı yok mu? Ona odaklanacağım. Bakıyorum. Öznelik sonra, öncelik sonralık yok. Çünkü her ikisi de simple past tense'te yazılmış. That sonrasındaki bölümden bahsediyorum. It appeared that he was angry. Buradaki was, buradaki appeared'den daha eski olmadığı için buradaki was to have artı verb 3'e değil, neye dönüşecektir? To be'ye dönüşecektir. Hatırlayın, to be demek sol taraftaki ana fiille ben eş zamanlıyım veya en azından ondan daha eski değilim anlamına geliyordu. Bakın appeared diyor. Burada simple past tense'te yazılmış bir ifade var. Appeared ifadesi var. Normalde bazıları, normalde demeyeyim, bazı arkadaşlar bunu işte orada appeared yazdı, to have ile devam edeyim zannediyor. Böyle bir şey yok. Haberiniz olsun. Tamam mı? Eş zamanlılığı anlatan bir yapıdır to be ifadesi. He appeared to be angry. Bunu da yine angry bir sıfat olduğu için ve tek başına kaldığı için o to be atıp he appeared veya he seemed angry şeklinde de yazabilirdik. Dokuzuncu soruda yine dokuzuncu maddede yine çok tanıdık iki tane kelime var. Expect ve hope kelimeleri. Expect ve hope kelimeleri de nedir? To'yla devam eden yapılardır. Expect ve hope kelimeleri to'yla devam eden yapılar. We expect them to arrive. Umuyoruz onların varmasını. Bakın to'yla devam ediyor. We expect them to arrive before noon. Öğleden önce, onların öğleden önce gelmesini bekliyoruz. Şunu başa alayım.
Onların öğleden önce gelmelerini umut ediyoruz diyor. Evet. Bekliyoruz. Beklentisi içindeyiz. İşte buradaki we expect them to arrive before noon dediğimizde bunu istersem başka bir şekilde they are expected to arrive before noon şeklinde de yazabilirim. İki farklı cümle örneği şeklinde. Bu da öğleden önce varmaları bekleniyor ifadesine dönüşmüş oldu. They are expected to arrive before noon şeklinde yazdım. Evet. She hoped, hope fiili simple past tense'te yazılmış. She hoped to get a good result. İyi bir sonuç elde etmeyi umuyordu şeklinde simple past tense'te yazıldı bu cümle. Evet. She hoped that she would get a good result demiş oluyorsunuz. Yani burada she hoped demek de. She hoped that she would, bak buradaki would will'in past hali. She would get a good result. Evet, iyi bir sonuç elde etmeyi umuyordu. 10. maddeye geldiğimizde willing diye bir sıfat var. Bir şeyi yapmaya razı olmak, istekli olmak. Çoğu sıfat gibi bu da ne yapacaktır? To alacaktır. Burada yazmışız zaten not olarak. They are not willing, signing değil, to sign olacak. They are not willing to sign. İstekli değiller diyor, razı değiller. Kontratı imzalamaya, anlaşmayı. She was willing to contribute to the project. Projeye katkı sağlamaya, katkıda bulunmaya istekliydi o anlamında bir cümle. Projeye katkıda bulunmaya istekliydi. Ler değil. Leri silelim. Evet. Şimdi tanıdık ifadelerden yine would like, would prefer ve would love ifadeleri neyle devam eden yapılardır? To ile devam eden yapılar. Normalde like, love ve prefer fiilleri aslında nedir?
Hem ing alabilen yapılardır hem de to'yla devam edebilen yapılardır. Like, love ve prefer fiilleri. Ve bu üç fiil nedir? Normalde hem to'yla hem ing ile devam eder. Ancak bu kelimelerin, bu fiillerin başına would yazdığınız anda artık bu yapılar normalde to'yla devam eder hale gelirler. Evet. Would love, would like, would prefer şeklinde bunları yazdığınız zaman, yani başlarına would geldiğinde bu yapılar ing ile de devam edebilen yapılar neyle devam ediyor burada? Bu üçü için söylüyorum. To'yla da devam ediyor. Like, prefer ve love, verb ing de ne yapabilir? Alabilir demişiz buraya bak gördüğümüz yapıda. Ama önüne would gelirse bunlar to alır normalde. Yani soru çözerken bunun dışına çıkmamamız gerekir. Evet. I would like demiş. Artık ne yapması gerekir bunu? I would like'ı to'yla devam ettirmesi gerekir. I would like to take part in your organization. Sizin organizasyonunuza katılmayı çok isterim anlamı veren bir ifadedir bu. I would like to take part in your organization. Evet. Bir sonrakinde de I would love to da desen aynı kapıya çıkıyor. Tabi would love dediğin zaman daha kuvvetli bir yapı oluyor o kadar. She would prefer to remain silent rather than voice her concerns. Endişelerini seslendirmekten ziyade ne yapıyor? Sessiz kalmayı ne yapıyor? Tercih ediyor ya da eder şeklinde de tabii ki bunu çevirebilirdik. Sessiz kalmayı tercih eder veya ediyor. <clears throat> Would prefer dediği için bu böyle oluyor. Şimdi daha önce karşımıza yine çıkmış olan would rather, had better ve needn't yapıları var. Bu üç yapı, bunlar da ing ile devam etmeyen yapılardır. Fakat bir üstteki yani 11. maddedekinin aksine bu yapılar yalın fiille devam ederler. To almadan, yani to almazlar bu yapılar. Ne diyor? She would rather remain silent. You had better not read the message. Bunu olumsuz not yazsan da to read şeklinde ne yapamazsın? Devam edemezsin. You had better not read the message. O mesajı okumasan iyi olur anlamına geliyor.
He needn't buy anything dediğimizde de hiçbir şey satın almasına gerek yok diye çeviriyoruz. He needn't buy demek eşittir he doesn't have to buy anything veya he doesn't need to ile aynı anlama geliyordu. He doesn't need to buy anything veya he doesn't have to buy anything şeklinde de bunu yazsam olurdu. Nerede anlattık biz bunu? Şuradaki doesn't need to ve doesn't have to yapılarının eş zamanlı olduğunu nerede anlattık? Modal'ları anlattığımız yerde mevcut. He doesn't need to yerine he doesn't have to da yazabilirim. He doesn't have to. Ama needn't dediğim zaman artık needn't yalın fiille devam ediyor. Daha önce de söylemiş idik bunu. Evet, she doesn't have to veya she doesn't need. Evet. 13. maddede ask, force, urge gibi çok tanıdık kelimeler var. Bu kelimeler to ile devam eden kelimelerdir. Ask somebody to do something, force somebody to do something veya order somebody to do something. Yukarıya taşıyalım şu bölümü. Üçü, dördü de bu to ile devam eden yapılardır bunlar. Evet. She urged them, dikkat ederseniz bunlar normalde araya bir isim alır. She urged them, take değil, taking değil, to take olacaktır burada olduğu gibi. She urged them to take action. Yani onları harekete geçmeye ne yaptı? Zorladı. He wants you to write a detailed report. O senden detaylı bir rapor yazmanı istiyor. O senden detaylı bir rapor yazmanı istiyor anlamına gelen bir ifade. Şöyle düzelteyim bunu. O senden detaylı bir rapor yazmanı istiyor.
Evet, şu M'yi de N'ye dönüştürelim. Cümlenin sonundaki kelime fazla olur. Evet. I asked them, ask someone to do something. I asked them to do something. Onlardan bana yardım etmelerine ne yaptım? İstedim. I asked them to help me. He ordered us to withdraw. Yani geri çekilmemizi emretti bize. Order somebody, araya us girmiş. Sonra to artı verb one'la ne yapmış? Devam etmiş. To withdraw. Bizden geri çekilmemizi bize ne yaptı? Emretti diyor. 14. See ve hear fiillerine geldik. Burası çok önemli. Neden? Çünkü see ve hear fiilleri aktif yazılmışlarsa eğer neyle devam etmezler? To ile devam etmezler. See ve hear fiilleri aktif yazılmışlar ise ya yalın fiille ya ing ile devam ederler. Çok önemli. Yani şurayı da sileyim, kafanız karışmasın. Bu yapılar eğer kendileri aktif yazılmışlar ise, boşluktan sonra to var ise o zaman doğru cevap olmayacak. Ama pasif yapıldığında bunlar to be seen veya heard diye yazıldığında mutlaka, mutlaka demeyeyim, to ile veya ing ile devam eder. Fakat bu kez de yalın fiille ne yapamaz? Devam edemez. To be seen veya to be heard to do something şeklinde yazabilirsiniz bunun pasif halini. To be seen veya to be heard to do something. Şimdi de aynı kapıya çıkarıyoruz. Yapı olarak, anlam olarak değil de. Bir saniye. Evet. We saw them to enter diyemezsiniz. Bunun sebebi buradaki see fiili. We saw them artık dedikten sonra ya yalın fiille burada olduğu gibi enter diyeceksiniz ya da entering demeniz gerekir. Size ana cümle olarak ne verilmişse ona uyum sağlaması gerekir bunun. Evet. We saw them enter the building. Onları işte binaya girerken gördük. Bunu they were seen dediğinde artık pasif yaptığında bu see fiilini they were seen dediğin anda artık yalın fiil veya ing burada olmaz. Çünkü ana fiil bana Yalın olarak verdi. Buradaki entering yazsaydı they were seen entering olabilirdi. Yani size verilen ana cümle neyse ona uygun bir şekilde bunu yapmak durumundayız. Evet. Bir ara verebilir miyiz çocuklar? Şuradan stop.